Kök sayısının sonsuza gitmesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada görüyorsunuz kökler sonsuza doğru gidiyorlar. Yani burada n'inci dereceden kök a var. Sonra içerisinde tekrar n'inci dereceden kök a var. Yani aynı şekilde gidecek. Tabi burada farklı bir sayı olmayacak. Hep a olacak. Böyle olduğunda kısa yolumuz kök içerisinde a olacak yine ama şu kökün derecesi n'di ya arkadaşlar. N-1 olacak artık kökümün derecesi. Bakın hemen yanında örneği gösteriyorum. Arada çarpma var bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi burada 16, işte küp kök 16, küp kök 16 diye devam ediyor. Aralarda çarpma var. Şimdi kuralı uygularsam arkadaşlar ben ne yazacağım? Kök içerisinde 16'yı yazıyorum. Sonra bunun diyorum ki 3'ün 1 eksiği nedir? Bakın n-1 diyor. 3'ün 1 eksiği karedir. Doğru mu? Yani bu karekök 16 oldu. Neyin karesi 16'dır? 4. Demek ki dışarı ne diye çıkacak arkadaşlar? 4. Bakın bunların normalde uzun çözümleri vardır. Yani işte şuralara x diyoruz falan ama burada eğer belli başlı kuralı sağlıyorsa, tabii öyle bu şekilde çözülemeyen sorularım da olacak. Bakacağız aşağıda. Böyle sorularda arkadaşlar direkt bu kuralı uygulayabilirim. Bakın aşağıda da bölümü var. Bölmesi var. Bakın n'inci dereceden yine a bölüm. Yine kökleri n'inci dereceden kök a. Arada bölme işareti var görüyorsunuz. Sonsuza kadar gidiyor. Burada da tam yukarıdakinin tersi kök derecesini 1 arttırıyorum arkadaşlar. Yine a'yı yazdım. N artı 1 diyorum. Yani çarpmada kökün derecesini 1 azaltıyorum. Bölmede kökün derecesini 1 arttırıyorum. Sayı aynen zaten içerisinde kalıyor. Bakın buraya. 32 demişiz. Bölme var. 32 devam ediyor bu şekilde. O zaman ben bunu nasıl yazacağım? Bakın kök 32'yi yazdım. Kökünün derecesi 4. 1 arttırırsam ne olur arkadaşlar? 5 olur. Peki bu dışarı nasıl çıkar? Şimdi hangi sayının 5. kuvveti 32'dir? Hangisinin arkadaşlar? 2 üzeri 5'in. Ben bu 32 2 üzeri 5 olarak yazarım. Şu 5'ler birbirlerini götürür. Ne olur arkadaşlar? Cevap 2. <clears throat> Yani bir dakikanızı bile almayacak bir soru haline dönüşüyor aslında bu tür kurallarla. Şimdi hemen bir sonraki kurala bakalım. Bakın burada da çarpım şeklinde iki sayı veriyor. Ya da sayıyı işte benim çarpanlara ayırmamı bekliyor. Ama buradaki dikkat edeceğiniz yer bunlar ardışık şekilde ayrılması arkadaşlar. Yani a çarpı a artı 1 dediğimiz şey birbirlerinin ardışığı değil midir? 1 eklenmiş a'ya. Bu şekilde ben bir sayıyı ardışık çarpan şeklinde yazabiliyorsam ve arada artı varsa arkadaşlar. Bunu yazdım ya şimdi a çarpı a artı 1 yazdım bunu. Bunun sonucu arkadaşlar direkt kök falan hiçbir şey yok. Direkt büyük olan sayı yani a artı 1. Çarpanları ayırdıktan sonra çarpanlardan büyük olan alıyorsunuz. Kök falan yok. Kökten çıkmış oluyor. Bakın yana.
110 demişim. 110'u ben ardışık çarpan şeklinde ayıramaz mıyım? Ayırırım. Bakın 11 çarpı 10 diye yazarım. Doğru mu? Şimdi ben arada artı olduğu için hangisini alacağım? Düz mantıkta da arada artı varsa büyük olanı al. 11. Bunun cevabı 11 arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani 10 saniyenizi almaz yani sorunun çözümü. Geldim buraya. Yine ardışık çarpan şeklinde yazıyorum. Bu sefer arada ne var? Eksi var. Eksi ise de mantıken küçük olanı alacaksın. Küçük çarpanı yani A'yı. Gelin buraya. Şimdi 72 diyor. 72'yi ben 9 çarpı 8 olarak yazmaz mıyım arkadaşlar? Ardışık çarpan şeklinde. Burada küçük olan hangisi? 8. Bitti soru. Yani bu şekilde. Kolay. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şimdi bu tarz soruları gördüğünüzde kalıbı anlayacaksınız. Yani kalıp şunlar olacak. Şunları uygulayacağım. Ama böyle olmazsa, hiçbir kalıba uymazsa ben bu sonsuz kökleri nasıl çözeceğim? Bakın şimdi hemen aşağıya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi küp kök 4 çarpı işte karekök 2 var. Sonra tekrar başlamış ama yani yukarıdaki kurallarımı sağlayan bir durum yok. Arada çarpma var eyvallah ama hepsi 4 değil. Hepsinin derecesi 3 değil falan filan. Şimdi buradan şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kök nerede kendini tekrarlıyor? Yani bakın küp kök yazmışız 4 çarpı karekök var. Bitmiş, tekrar ne geliyor arkadaşlar? Bakın küp kök geliyor. Tekrar karekök. Bundan sonra yine küp kök 4 gelecek falan filan. Böyle devam edecek. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadenin sonucuna x desem. Tamam. Ben neyi x demiş oldum arkadaşlar? Küp kök 4 çarpı karekök 2'ye, küp kök 4 çarpı karekök 2 devam eden bu şeye sonsuz köke x demiş oldum. Şimdi ben peki buna x dediysem aslında şurası da bunu x değil midir? Çünkü aynı şeyi x demiş oluyorum ben. Yani şurası da şöyle x dersem ben devam eden tüm sonsuz köke. Şöyle bir şey çıkmaz mı ortaya? Bakın yazalım. Küp kök 4 çarpı 2x değil mi? Şuranın x dedim ya, kökün içerisinde x dedim tamamen. Eşittir x. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Bu şekilde yazabilirim ben. Sonuçta aynı şeylere x demiş oluyorum. Şimdi buradan ne yapacağım arkadaşlar? Bir kere hepimizin mantığı köklerden kurtulmaya çalışacağım. Normalde karekök olduğunda her iki tarafın karesini alıyordunuz kökten kurtulalım diye. Burada da kökten kurtulmak için her iki tarafın küpünü alırım. Önceki şu dıştaki kökten kurtulmaya çalışıyorum. Çünkü şurayı dışarı çıkaramam. O yüzden her iki tarafın küpünü alınca arkadaşlar buradan şu küple şu küp kök birbirini götürdü mü? Ne kaldı elime? 4 çarpı 2x kök içerisinde eşittir x küp mü kaldı?
Şimdi bir diğeri de neyden kurtulmam lazım? Şu karekökten. O zaman her iki tarafın neyini almam lazım arkadaşlar? Karesini almam lazım. Tabi çarpma olduğu için ayrı ayrı karelerini alalım. 4'ün karesi 16. Şunun karesini alınca karekökle kare birbirini götürecek. 2x. Ne olacak arkadaşlar? X üzeri 6 olacak. Üstün üstü çarpılır demiştik. Şimdi şu x'i ben diyorum ki buraya göndereyim. Şurası 32 yaptı, doğru mu? X üzeri 6 bölü x üzeri 1 olarak gitmez mi bölüm durumunda? Tabanlar aynı, dereceler çıkar. Yani x üzeri 5 ne oldu arkadaşlar? 32. Bu neyin kaçıncı kuvveti? Yani hangi sayının 5. kuvveti 32'dir? 2'nin. Direkt x'ini 2 olarak yazabiliyoruz. Bakın sonsuz köklerde de kurala uymayan, kalıbıma uymayan şeyleri çözmek mümkün arkadaşlar. Yeter ki neye x diyeceğimizi bilelim. Yeter ki onu bilelim, yani yaparsınız. Aslında yukarıdaki kısa yollar da bu tarz bundan çözülüyor arkadaşlar. Çözülebilir yani. Sen mesela buna x dersin, tamam mı? Biz neye x demiş olduk? İşte n'inci dereceden a, n'inci dereceden a'ya x demiş olduk. O zaman şurası da x'tir dersin. İşte devam edersin aynı buradaki gibi. Ama uğraşmayalım diye biz böyle bazı kalıplara uydurmuşuz. Ha ben hocam bunu ezberleyemem diyorsan aynen buradan çözebilirsin. Ama kalıp çok net bir şekilde görünüyor. Zaten bir sonsuz kök gördüğünüz zaman arkadaşlar şu 4 tanesinden hepsi yani mutlaka bir aklınıza gelsin. Acaba hangisi uygulanabilir diye. Baktınız hiçbiri uygulanmıyor. Formülde hatırlayamıyorsun. Ne yaparsın? Bu şekilde bilinmeyen vererek çözersin. Bakın hemen aşağıdakini çözelim. Daha net anlayacaksınız. Küp kök x artı 2 diyor. Artı küp kök x artı 2 artı küp kök x artı 2 diye gidiyor. Bunun sonucu neymiş arkadaşlar? 4. Bakın bunu da işim daha kolay. Niye? Bu sonsuz kökün hangi sayıya eşit olduğunu vermiş. Şimdi şöyle demez misiniz o zaman siz? Biz burada neye 4 demiş bu soru? Küp kök x artı 2 işte artı küp kök x artı 2 böyle sonsuza kadar devam eden şey 4 demiş. O zaman ben şurası da benim, yani şöyle olsa soruda bir sıkıntı olur mu? Hiçbir şey değişmez ki, aynı. Yine aynı yerden başlıyor. O zaman ben şu devam eden köke de 4 desem olur mu? Sonsuz köke. Olur, hiçbir sıkıntı olmaz. O zaman buradan küp kök x artı 2 artı ne diyorum arkadaşlar? 4 diyorum. Bakın artıdan sonrasına 4 dediğim için artı 4 diyorum. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 4'e. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Küp kök x artı 6 eşittir 4. Doğru mu? Yine kökten kurtulmaya çalışacağım. Küp kök olduğu için her iki tarafın küpünü alıyorum. Şu üçler birbirlerini ne yapıyor arkadaşlar? 3 ile kök, küp kök birbirini götürdü. X artı 6 eşittir 4'ün küpü 64'tür. X eşittir 64 eksi 6 dersiniz arkadaşlar. Buradan ne gelir cevabım? 58 olarak gelir. Bu arada arkadaşlar bazı sayıların kuvvetlerini bilin. Yani Mesela 2'nin mümkün olduğunca 7. kuvvetine kadar falan bilin. 8 de bilebilirsiniz, hatta 9'u da. 4'ün küpüne kadar bilin. İşte 5'in küpüne kadar bilin. Yani 3'ün 5. kuvvetine kadar falan bir ezbere bilin ki sorularda size bayağı bir yol gösterir. Daha hızlı çözmenizi sağlar. Benden tavsiye. Şimdi buradan bir kalıbım var arkadaşlar. Kök içerisinde kök yine. Ama sonsuz kökleri bitirdik. Bu sonsuz değil. Şimdi burada da şuna dikkat edeceğiz. A artı artı eksi ikisi olabilir diyor. 2 kök B şeklinde ifadelerini çöz. Bakın format bu olacak. 2 olacak. Bak formatın içinde 2 var. Burada bir A sayısı, burada bir B sayısı. Ben bunu nasıl yazabilirim? Şimdi zor bir şey olabilir bu. Sonuçta dışarı çıkmayan. Eğer şuradaki B dışarı çıkmayan bir sayıysa zorlaşır işim. Yani ben bunu nasıl çözeceğim? Şimdi burada arkadaşlar B'yi öyle bir çarpanlarına ayırıyorum ki. Aslında siz bunlara hakimsiniz şeyde çarpanları ayırmada. Burayı öyle bir çarpanlarına ayırıyorum ki çarpımları burayı, toplamları burayı verecek şekilde. Bunu sağladıktan sonra tabi burada 2 de olacak. Bunu sağladıktan sonra diyorum ki arada artı varsa hiç sıkıntı yok. Direkt kök x artı kök y yaz. Bunu ayırdığım çarpanları. Arada eksi varsa da hangisi büyükse mesela kök 3 kök 1 geldi ya, kök 3 eksi kök 1. Yani hangisi büyükse onu başa yazıyorsun. Araya eksi koyuyorsun. Diğer sayıyı yazıyorsun. Bakın soru üzerine daha net anlayacaksınız. Şimdi geldim buraya, bakın 6 artı 2 kök 8. Zaten format aslında size burayı hatırlatacaktır. Yani baktınız bu 8 mesela karekökten dışarı çıkmaz. Ya çıksa da 2 kök 2 olarak çıkar. Sonra ne yapacağım? Yani yine çıkmıyor. Tıkanıyorum bir yerde. Tıkandığınız an böyle şeyler aklınıza gelsin arkadaşlar. Zaten soru ona göre dizayn edilmiş. Yani buradan senin çıkarabileceğin bir sayı yazsaydım soru kolay olurdu. Şimdi buraya baktığımızda 2 kök 8 diyor ya. Burada 8'i ben çarpanlarına ayırdığımda toplamları 6 gelen 4 ile 2 yok mu? 4 ile 2'yi ayırdığınız zaman çarpımları 8'i, toplamları 6'yı veriyor. Var mı sıkıntı? Yok. Arada şurada 2'm de var. Bunu da sağlıyor bu şartımı. Önce 2'ye bakacağım. Var mı orada yok mu diye. Olduğu için sıkıntı yok. Direkt buradan devam ediyorum arkadaşlar. Artık ben yukarıdaki kuralıma göre arada artı var zaten. Bu ayırdığım sayıları kök 4 artı kök 2 diye yazamaz mıyım? Artık bu kareköküm buna dönüştü. Kök 4 dışarı 2 diye çıkar. Kök 2 aynen kalır. Yani 2 artı kök 2'ymiş aslında arkadaşlar bu kök. Yani bu şekilde daha sade hale getiriyorum. Sorularda işte daha çok işime yarıyor. Bakın hemen aşağıya bakalım. Önce 2'ye baktım. Yerinde mi? Yerinde. Sıkıntı yok. Arada eksi var. 3'ü öyle ayırıyorum ki toplamları 4 gelsin. Zaten 3 ile 1 var bir tek çarpanları. Şimdi buradan 3 ile 1 yazdıktan sonra arada eksi var ya arkadaşlar. Arada eksi varsa önce kök 3'ü yazacağım. Tabi bunları kök içinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın aynen 3 eksi 1 falan diye çıkarmayın. Kök içerisinde kök 3 eksi kök 1 diyorum. Kök 3 aynen kalır. Kök 1 de dışarı 1 diye çıkar. Yani bunun cevabı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kök 3 eksi 1. Şimdi tabi bize bunları her zaman böyle hazır elimize vermeyebilir. Ki sınavlarda da öyle geliyor genellikle.
Bazen 2 yerinde olmayabilir. 2'yi elde etmekte zorluk yaşayabilirim. O zaman nasıl çözeceğim? Bakın burada bir kök 24 var. Önce 2'ye baktım, yerinde yok. Şimdi ben bu 2'yi nasıl elde edeceğim? Biliyorsunuz 24'ü dışarı bir miktarını çıkarabilirim. Yani şöyle çarpanlara ayırdığımda. Mesela bir şey dışarı çıktığında nasıl 2 olur arkadaşlar? Karekökten dışarı çıkarken. Ancak 4 varsa içeride, değil mi? Karekökün içinde 4 varsa dışarı 2 diye çıkar. O halde içeride 4'ü elde edeyim ki onu hemen dışarı çıkarayım, 2 olsun ve ben burada 2'mi elde edeyim. Yani şimdi burada 24'ü ben 4 çarpı 6 diye yazsam arkadaşlar. 4 dediğimiz şey, bakın şu an hala şey yapmıyorum. Yani kuralı uygulamıyorum daha, toplamları buraya verecek kuralı. Önce 2'yi elde etmeye çalışıyorum. Şimdi buradan 5 eksi dedim. 4 çarpı 6. 4 dışarı 2 diye çıkmaz mı? Evet. 6 içeride kalacak. Doğru mu? Yani şu an ben bunu düzenlemiş oldum. 5 eksi 2 kök 6 olarak yazdım arkadaşlar. Bakın artık burada 6'yı öyle bir çarpanlara ayırıyorum ki toplamları 5, çarpımları 6'yı veriyor. Bakın 3 kere 2, 3 ile 2 bunu sağlar. Arada eksi var. O halde direkt kök 3 eksi kök 2 olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Yazmış oluyorum. Buraya geldiğimde de burada da fazlası var biraz, değil mi? Şimdi burada 4 var. Buranın 2 olması lazım. Yani ben şöyle yazsam bunu 7 eksi 2 çarpı 2 kök 3 diye yazsam ve şu 2'yi de içeri alsam arkadaşlar sıkıntı olur mu? Bir tanesini içeri alsam olmaz. Bir sayının kökün içerisine nasıl girdiğini biliyoruz. Kökün derecesinin kuvvetinin üzerine alarak giriyordu. Şimdi 7 eksi 2 çarpı bu içeri karekök olduğu için 2'nin karesi olarak girecek. Yani 4 olarak girecek. İçeride de 3 ile çarpınca ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Artık ben formatımı elde ettim. O halde ne yapacağım arkadaşlar? Burada bunu öyle ayırıyorum. 4 ile 3. Bakın toplamları buraya veriyor. Çarpımları buraya veriyor. Arada eksi var. O zaman kök 4 eksi kök 3 diyorum. Kök 4 2 diye çıkar. Eksi kök 3 olarak ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Bulmuş oluyorum. Peki şimdi buradan içeri alabileceğim sayı da yok şurada. Dışarı çıkarabileceğim sayı da yok. Yani burada 2'm zaten yok. Ama bunu elde edemiyorum şurayla. Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar bu tür durumlarda da dışarıdan, yani en dışarıdaki kökün de dışarısından bir sayı içeri sokmam lazım. Çarpım durumunda. Şimdi benim içeriye girdiğinde, dışarıdan içeri karekökün içerisine girdiğinde 2 olacak sayım hangisidir? 2 olacak içeriye girdiğinde. Kök 2'dir arkadaşlar. Yani şöyle, ben burayı kök 2 ile çarpıp kök 2'ye bölsem ifadeyi bozmuş olur muyum? Bozmam. Hiçbir şey olmadı şu an. İfadem aynı. Neden kök 2 yaptım? Bakın bu kök 2 karekökün içerisine girerken kök 2 hani üzerine kareyi alacak ya girerken 2 olarak girmez mi? Yani şöyle olmaz mı içeri girince? Şu aşağıda kalacak zaten. Onunla şu an işim yok. İçeri girdi 2 diye. 2 çarpı 2 artı, tabi dağıtıyorum, bununla da çarpıyorum. 2 çarpı kök 3 olmaz mı arkadaşlar? Olur. Burada kök 2 var.
Şimdi yukarı düzenlersem 4 artı 2 kök 3 bölü kök 2 oldu. Değil mi? Bakın şu an formatımı sağladım. 2 var. Doğru mu? Şurayı 3 ile 1 olarak ayırdım. Toplamları 4'ü veriyor. Arada artı olduğu için ben bunu kök 3 artı kök 1 olarak yazarım. Bölü kök 2 var. Yani bunu devam ediyorum şuradan. Kök 3 artı 1 bölü kök 2 olarak yazmaz mıyım? Hatta bunu da şöyle yapalım istiyorsanız. Kökten kurtaralım. Mesela size bu soruyu sorduğunda şıkları da genellikle böyle paydası kök 2 olarak bırakmaz. Paydayı kökten kurtarmam için ne yapmam lazım arkadaşlar? Kök 2 ile çarpmam lazım. Değil mi? O zaman çarparsam ne olur? Kök 6 artı kök 2 bölü 2 olur. Kök 2 ile de kök 2'yi çarparsam 2 olur. Bakın payda kökten kurtulmuş oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi karekökle ilgili konu anlatımımız bitti arkadaşlar. Biraz soru çözelim. Sorularımızın bir kısmı yetişmeyecek belli ki ama siz tabii yine devam edeceksiniz soru çözmeye. Haftaya yine devam edeceğiz. Köklü sayılar önemli. Dediğim gibi her yerde kullanıyorum. Yani geometride de çok var mesela. Özel üçgenlerde olsun, işte normal sorularında olsun. O yüzden köklü sayılara bayağı ağırlık vereceğiz. Siz de hatta şimdiden artık konumuz bittiği için çözmeye başlayabilirsiniz. Ben de çözmeye başlayacağım zaten artık. Şimdi bakalım birinci sorumuza. 7 eksi kök içerisinde 7 eksi x artı kök içerisinde x eksi 2 ifadesinin gerçel bir sayıya eşit olabilmesi için x'in alabileceği tam sayı değer. Artık baştan başladık. Bütün kurallarımı gözden geçiriyorum ve sorularımı başlıyorum çözmeye. Arkadaşlar bunlar karekök değil mi? Bunlar karekök, doğru mudur? Karekökün içerisi ne olmazdı? Negatif olmazdı. Karekökün içerisi ya 0 olacak ya da sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Yani 7 eksi x dediğim şey ya sıfıra eşit ya da büyük. Aynı şekilde x eksi 2 dediğim şey ya sıfıra eşit ya da büyük olacak. Buradan x'i bu tarafa gönderirseniz x küçük 7 oldu. 2'yi bu tarafa gönderirseniz x büyük eşit 2 oldu. Şu iki eşitsizliği birleştirirsem arkadaşlar x dediğim ifade 7'den küçük 2'den büyük olacak. Alabileceği tam sayı değerleri nedir diyor. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Görüyorsunuz zaten bunları. Bu şekilde çok kolay. Evet, hemen aşağıdaki soruya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi burada görüyorsunuz kök içerisinde kökler var. Ama sonsuza gitmiyor, sıkıntı yok. Dışarıya çıkıyor mu diye bir kontrol edelim. Evet çıkıyor. Karekök var bakın burada. Karekök dışarı çıkarken ne olur? 2. Doğru mu? Artık şurası ne oldu arkadaşlar? 27 ve küp kök var. Bakın neyin küpü 27 idi? 3'ün. Bu da dışarı 3 diye çıkacak o halde. 5, 3 daha ne yaptı? 8. Bakın son durumdaki kökümü yazıyorum. 8 küp kök. Doğru mu? Bu da 2'nin küpü değil midir şöyle yazsam? Doğru mudur? Bu küpler ne yapar arkadaşlar? Birbirlerini götürür. O halde ne oldu cevabım? 2. Çok kolay.
Şimdi buraya geldiğimizde bazı arkadaşlarımız ondalık sayılarda karekökünü dışarı çıkarırken kafaları karışabilir. O yüzden bunları şöyle yazacağım ben. Rasyonel biçimde yazacağım. Yani şöyle 36 bölü 100 eksi 16 bölü 100 bölü 121 bölü 100 eksi 25 bölü 100 olarak yazdığım zaman daha net görünüyor gibi. 36 bölü 100 nasıl çıkar arkadaşlar dışarıya? 6 bölü 10 diye çıkar. 16 bölü 100 4 bölü 10 diye çıkar. Burası 10, 121 11'in karesidir arkadaşlar. 11 bölü 10 diye çıkar. 25 de 5'in karesidir. %10'un 5 bölü 10 diye çıkar. Şimdi buradan paydalar zaten eşit. 2 bölü 10. 11'den 5 çıkarsa 6 bölü 10. Şu 10'lar birbirlerini götürür. 2 bölü 6'dan ne gelir arkadaşlar cevabım? 1 bölü 3 gelir. Karekök olduğu için sıkıntı yok. Gelelim buraya. Yine burada da kökün içinde kökler var. Buradan nasıl çıkaralım arkadaşlar? Eksi 27'yi küp kök olduğu için içerinin eksi olması bir sıkıntı yoktu biliyorsunuz. Neyin küpü eksi 27'ydi? Eksi 3'ün. Bunu eksi 3 olarak çıkarıyorum dışarıya bak. 19 ile eksi 3 topladınız 16 olmadı mı? Karekök var burada. Hiçbir şey yazmıyorsa karekök demiştik. 16 karekökten dışarı 4 diye çıkmaz mı? 4 diye çıktı. Bakın burada çarpı var. Tamam mı? 4 kere 2 8. 8 8'den ne yaptı arkadaşlar? 16. Şimdi neyin 4. kuvveti 16'dır? 2'nin. O halde bu da dışarı 2 diye çıkmayacak mı? Burası ne oldu arkadaşlar? 25. Karekök var. 25 dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? 5 diye çıkar. Buradan en son durumda topladığım şey eksi 13 artı 5 daha eksi 8 gelmez mi? Buradan da neyin karesi küpü eksi 8'dir? 2'nin küpü. Eksi 2'nin küpü. O halde şu üçler birbirlerini götürürse ne olur arkadaşlar burası? Eksi 2 olarak bulunur. Şu soruya bakalım. Yine küp kök içerisinde 2 üzeri 4'ten kaç tane var? Üslü sayılarda bunları görmüştük. 4 tane var. 4 çarpı 2 üzeri 4 bölü. Bundan kaç tane var arkadaşlar? 3 tane. 3 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi. Bunları bir düzenleyelim tabii, tamam. Şimdi ilk 4'ün karesi 2'nin karesi, işte 4 2'nin karesidir. Bir de 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 6 mı oldu bura? Bura 3'ün birinci kuvveti 3'ün karesi 3'ün küpü oldu. Bak şimdi bunları ben bölüm durumunda oldukları için ayrı ayrı dışarı çıkarabilirim. Yani şöyle. Şimdi 2 üzeri bu 6 paya gelip kökün derecesi paydaya gelmiyor muydu? Yani 6 bölü 3 olmaz mı? Bölü diyorum. 3'ün küpünün küpü zaten 3 bölü 3'ten 1 gelir. Ya da bunlar götürür birbirine diyebilirsiniz. 2 üzeri 6 bölü 3 2 değil midir? Burası 3'tür zaten. Buradan 2'nin karesi 4 bölü 3 gelir arkadaşlar. Gayet kolay.
Şimdi ne demiş burada? 1 eksi kök 3'ün karesi artı 1 artı 2. Hiç bunları içeride açmayla uğraşmıyoruz arkadaşlar. Kare olduğu için, karekök olduğu için bunlar birbirlerini ne yapacak? Götürecek. Ama ne demiştik biz? Karekökün derecesi, tekrar tekrar söylüyorum, çok önemli çünkü. Kökün derecesi çiftse arkadaşlar, çift ise mutlak değer içerisine çıkar. Mutlaka bunu bileceğiz. Mutlak değer içinde çıkar. Mutlak değer içine çıkarmazsanız arkadaşlar sorunun sonucunun yani yanlış gelmesi bayağı bir yüksek. Şimdi burada 1 eksi kök 3 olarak çıkacak mutlak değer içinde. Artı 1 artı kök 3 diye çıkacak. Şimdi burada içinin negatif mi pozitif olduğuna bir karar vermem lazım. 1 eksi kök 3 içi negatif mi pozitif mi? 1 mi daha büyük, kök 3 mü daha büyük? Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Kare alıyoruz. 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3 olduğu için kök 3'ün karesi daha büyük olduğundan dolayı kök 3 daha büyük. O halde burada küçükten büyüğü mü çıkarma durumu var? Bu durumda içi negatif olmuyor muydu? İçi negatif. Tamam. Burası zaten ikisi de pozitif olduğu için sıkıntı yok. İçi pozitif. İçi negatif olan sayıyı ben dışarı nasıl çıkarıyordum? Eksiyle çarparak. Yani eksi 1 artı kök 3 her ikisine çarptım. Artı 1 artı kök 3, bunu aynen çıkarıyorum. Bunlar gitmedi. Değil, birler gitti pardon. Bu aynen kalıyor. Kök 3 kök 3 daha. İkisinin de kökleri, dereceleri ve içleri aynı olduğu için 2 kök 3 olarak yazıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu mutlak değer içine çıkarmazsanız eğer, bunu aynen çıkarırsanız bu sefer kök 3'ler gider. Cevabın 2 gelir. Bak cevabı 2 mutlak, şıklara mutlaka 2'yi koyarlar. 2 kök 3 ama cevabım. O yüzden mutlak değer içinde çıkarmak çok önemli. Evet arkadaşlar, haftaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.